Güzellik yolculuğunuzda kendinizi şımartmaya hazır mısınız? Hera Spa ve Güzellik Merkezi olarak sizi sunmuş olduğumuz eşsiz hizmetlerimizle tanıştırmak için buradayız. İpek kirpik uygulamamızla gözlerinizi daha çekici hale getirebilir, etkileyici bir bakışa sahip olabilirsiniz. Uzman kadromuz tarafından yapılan bu işlem doğal bir görünüm sağlarken günlük bakımınıza da katkıda bulunur. Protez tırnak uygulamalarımız sayesinde her zaman bakımlı ve şık görünebilirsiniz. Kendi tırnaklarınızı koruma altına alarak dilediğiniz şekil ve renkte tırnaklara kavuşmanızı sağlıyoruz. Güzellik anlayışımızı tüm vücut ağda işlemleriyle tamamlıyoruz. Rahatlatıcı bir ortamda istenmeyen tüylerden arınmak, pürüzsüz bir cilde sahip olmak için sizleri bekliyoruz. Manikür ve pedikür hizmetlerimiz öz bakım rutininizin vazgeçilmezi olacak. Tırnak bakımında uzman ekibimizle sağlıklı ve güzel tırnaklara kavuşmanızı sağlarken ayaklarınızı da şımartıyoruz. Su terapisiyle bedeninizi ve zihninizi rahatlatabilir, stresin etkilerinden uzaklaşabilirsiniz. Ayrıca kese ve köpük ile hamam keyfi yaşayarak kendinizi yenileyebilirsiniz. Tüm bu hizmetlerimizi deneyimlemek için 0539 23 65 60 numaralı telefondan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hera Spa'da hayatına güzellik katmaya davetlisiniz.